Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün sizlere Aydın Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok iyi düşünülmüş bir trigonometri sorusunu aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar bakın bu eşitliği sağlayan x, y reel sayıları için sin x artı sin y toplamı bizden istenmiş. Şimdi gerçekten çok karışık görünen bir soru aslında. Öncelikle bakın burada ikisi de y'li ya, ben böyle bir ifadede dört tane kosinüs y eksi üç tane sinüs y ifadesinin maksimum değerinin kök içinde dördün karesi on altı artı üçün karesi dokuz olduğunu, yani beşten küçük ya da eşit olduğunu, o zaman eksilisinden de büyük ya da eşit olduğunu biliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, burası eğer beş olsaydı burası toplamı sekiz olması için üç olmalıydı ki bu durumda sinüs x değeri bir olurdu. Ama burası beşten büyükse o zaman burası üçü geçmelidir ki bu sekize gitsin. Ama sinüsün zaten maksimum değerinin biz bir olduğunu biliyoruz. İşte öncelikle bu eşitliğin sağlanabilmesi için burada bu ifadenin, yani dört tane cos y eksi üç tane sin y'nin kesinlikle beşe eşit olması ve sinüs x'in de bire eşit olması gerekecek. O halde ilk adımımızı attık ve buradaki sinüs x'in eşitini bulduk. Artı diyelim. Şimdi bir de sin y'ye ihtiyacımız var. Bakın arkadaşlar, burada elimizde bir denklem mevcutken ben buradaki sinüs y'yi bulmak istiyorsam, şimdi bundan sonrasında farklı yaklaşımlarımız olabilir ama ben soruya şöyle yaklaşmayı tercih ettim. Bakın her birini beşe bölersem dört bölü beş, üç bölü beş, burası da beş bölü beşten bir olacak. Şimdi burası da beşti. Bakın arkadaşlar şöyle bir tane üçgen çiziyorum. Bu üçgenim üç dört beş üçgeni olsun. Burası dört, burası üç, burası beş olduğunda ben buradaki dört bölü beş yerine aslında komşu bölü hipotenüsten kosinüs alfa diyebilirim. Çarpı diyorum kosinüs y. Eksi üç bölü beş yerine de karşı bölü hipotenüsten sinüs alfa diyebilirim. E burası sinüs y olacak. Eşitliğin sağ tarafı da beş bölü beşten bire eşit olacak. Şimdi buraya baktığımda aslında burası kosinüs alfa artı y açılımı ve ben bunun bir olduğunu biliyorsam bu ancak kosinüs sıfır birdir. Bakın alfa ile y açısının toplamı da bu durumda sıfıra eşit olmalı. Şimdi biz y'yi istiyorduk ya. Bakın y aslında eksi alfaya eşit ve ben sinüs y'yi bulmak istiyorsam aslında bu da sinüs eksi alfaya eşit ki sinüs açı olarak içindeki eksiği önüne kustuğu için eksi sinüs alfaya eşit diyebilirim. E bakın biz zaten sinüs alfanın üç bölü beş olduğunu biliyorduk. O zaman sinüs y değerim de eksi üç bölü beşe eşit olarak elde edilmiş olur. Gelin artık yerine yerleştirelim. O zaman bakın burası birdi. Yanında bir de eksi üç bölü beşim varsa payda eşitlediğimde cevabımın iki bölü beş olduğunu elde etmiş olacağım. Arkadaşlar ben soruyu gerçekten çok beğendim. Dilerim sizler için de faydalı olmuştur ve farklı bakış açısı katmıştır. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.